Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Aralık Pazartesi. Eşimle biz de yılbaşı izninde olduğumuz için ne yapalım? Hadi dedim gidelim Paris'te biraz turlayalım. Şanzelize'de biraz bir kahve içelim falan. Bu arada da yorumlarınız geliyordu abi bu pandemi nedeniyle yılbaşı kutlamaları falan ne alemde diye. İşte bakalım, zannetmiyorum tabii insanlar zor günler geçiriyor. Sokağa çıkma yasağımız şu an kalktı, akşamları devam ediyor ama ne yapalım, gidelim en azından sizlere de gösterelim. Biz de bir hava değişikliği yapmış olalım. Şanzelize'den mi başlayalım aşkım, Eyfel Kulesi'nden mi?
Fark etmez.
O zaman Eyfel Kulesi'ne gidelim. Orada bir kahve içelim. Hem sohbetimize devam edelim. Yolumuza bakalım. Saat şu an on bir otuz altı civarı, öğlene geliyor ama yine trafik var birazcık Paris'e doğru. Hafif bir yoğunluk var. Doğal olarak insanlar artık tabii şimdi dediğim gibi sadece biz değil, çoğu insan yılbaşı izinle geçtiği için şu an doğal olarak insanlar alışverişe gidiyor, trafik vesaire koşturmaca yapıyorlar. Ee, hafiften de biraz trafik oluşuyor tabii ki. Ama yol kapalı değil en azından. Burası çember diye geçiyor bu yol arkadaşlar. Periferik diye Paris'in böyle tüm etrafında banliyölerini birbirine bağlayan bir yol burası. yetmiş kilometre hızla ilerliyorsunuz. Hep radar olduğu için burada sürekli ortalama elli ile altmışta gidiyor insanlar da. Çünkü ara ara kameralar ve radarlar fazla. Yani bu çemberde yetmiş kilometreye gidiyorsunuz. Bu yolun havadan görüntüsünü bulabilirsem internetten onu da size şimdi videonun kenarına koyarım. Böyle ortalama şartlarda elli ile altmışla ilerlediğimiz bir yol. Yukarıdan havadan fotoğraflarını gösterirsem zaten demek istediğimi anlayacaksınız. Tam bir çember modu değil mi aslında? Adını anıyor yani böyle. Böyle ilerlemeye devam ediyoruz. Aynadan gösterir misin yavrum arkadaki trafiği bak şimdi dönerken. Aynadan göster. Arkamıza bakın yani nereden baksanız otuz araba var herhalde. Bak şimdi gözükecek. Bakın hiç kimse sizi rahatsız etmez. Mesafe bellidir yani. Görüyor musunuz arkadaki trafiği arkadaşlar? Kimse. Bu arada size de Waze'ı tavsiye ediyorum. Burada çünkü Paris'te çok kamera olduğu için bayağı bizi kurtarıyor bu Waze. Kamera şey radarları falan söylüyor, konuşamadım.
Böyle arkadaşlar, yani insanlar stres, acele içinde değil yani. Hani inanın en sevdiğim özelliklerinden biri bu. Muhakkak tüm dünyanın her ülkesinde tabii ki artılar eksiler var ama yani şu an kırkla gidiyorum. Gördüğünüz gibi aynada da gösterdi. Zaten kameradan da ne kadar yavaş gitti. Önünü de göster yavrum şöyle bir. Arabanın ön tarafını. Yani insanlar sakin sakin takılıyor. Kimsenin bir koşturmacası yok arkadaşlar yani. Şöyle arkadaşlar, normalde buraya şey yazmışlar. Hani parkın kuralları ile ilgili sözler var. Ama buraya millet kilit atmış. Aşklarını burada tarihleştirmişler. Şöyle Eyfel'in çaprazında. Normalde arkadaşlar burada da Luna Park vardı. Ee, waffle falan alabiliyorduk burada. Karşıya geçmiş şu an orası. Şu an gördüğünüz gibi burası bomboş. Normalde burada atlı karınca falan vardı. Şimdi o tarafa doğru geçelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi nehrin altında böyle yürüyüş yolları da var. Böyle gemiler de var. Şu an hava dört derece. Zaten görmüşsünüzdür. Biraz önce güneşle geldik. Hava yine biraz serinledi. beş derece doğal olarak kış sonuçta. Şöyle fazla kalabalık yok. Ne yapalım? Hadi o zaman Eyfel'in altına geçelim. Burada genelde fotoğraf çekimi yapılıyor bol bol. Oradan da şimdi tekrar görüntüler paylaşacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bomboş yani. Buralarda normalde hem araba trafiği hem insan trafiği ama bakın bir tane araba geçiyor ki şu an saat on iki buçuğa falan geliyor. Ve dediğim gibi bugün yirmi sekiz Aralık Pazartesi. Bilerek tarihini söylüyorum ki yani bu akşam yayınlayacağım video olacak. Kimsecikler yok. Olsun, en azından sizlere de bir değişiklik olmuş oldu. Biz de biraz hava alalım dedik en azından. Fazla insan olmaması bizim için de daha iyi sonuçta. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle Eyfel Kulesi. Normalde altına giriliyordu ama artık orayı kapattılar bazı olaylardan dolayı. Artık tam altına giremiyorsunuz. Zaten şimdi çalışmalar var ayaklarında falan, tadilat var. Şuradan güzel fotoğraflar çıkıyor. O yüzden paylaşmak istedim size. Şöyle tekrar nehirden bir tur göstereyim. Şöyle, şöyle, şöyle. Zaten kimse yok bizden başka. <laughs> Çok iyi ya. Olsun. Nerede az orada. Ne demişler? Bereket.
Böyle geldiğiniz zaman eşyalar da alabilirsiniz. Gözlük falan var. Merhaba. Şöyle Paris eşyaları var. Biz bundan almıştık. Böyle. Şurada atlı karınca var. Şurada. Burada kahve falan da alabiliyorsunuz. Waffle yiyebiliyorsunuz. Şöyle göstermeye çalışayım. Atlı karınca var. Burada öyle kafeler var. Zaten şöyle göstereyim. Orası bakın. Dur kamerayı değiştireyim. Şurada incikler boncuklar var. Ee, o tarafa geçmeyeceğim. Zaten bakın camla kapalı artık Eyfel'in altı. Şöyle görebiliyorsunuzdur. Eskiden buraya girebiliyordu ama artık görevliler girebiliyor sadece. Sorun değil. Arkadaş adam var ya üşümüyor. Şuraya bak ya. Donmuş bence. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Eyfel'e geldiğiniz zaman da burada etrafında kahvenizi vesaire içebilirsiniz. Dediğim gibi şimdilik etraf boş. Ve gerçekten hani yani biz normalde çekim yapıldığı zaman bu kadar şey yapmıyoruz. Bakın gördüğünüz yüzlerini kapatıyorlar. Biz de saygı duymaya çalışıyoruz. Kamerayı hiç sevmiyorlar nedense. Hani Almanya'da falan Belçika'da daha rahat çekim yapıyorduk gezdiğimiz zaman. Ama Fransa'da çok zorlanıyoruz. Evet, burası da efsane otellerden bir tanesi. Geceliği on beş bin euro arkadaşlar bu otelin. Hep böyle efsane müşterileri geliyor buraya. Gerçekten başarılı. Onu da paylaşmak istedim. Şimdi Şanzelize'ye doğru geçiyoruz. Aslan Ceylan'ım burada. Ceylan'ımı da rahat bir yere bıraktık. Şöyle. Böyle Four Seasons arkadaşlar. George Cinq bu otelde efsane. Hep böyle zengin insanlar geliyor buralara da. Şu iki otel yan yana zaten. Çılgın. Onu da şöyle paylaşmak istedim. Evet, benim en çok sevdiğim bina. Dokusu falan efsane. Şöyle arkadaşlar size de paylaşmak istedim. Burası Hermes'in binası. Şöyle bakarsanız zaten dokusu gerçekten güzel. Fransa'nın aslında bence en güzel yeri dokusu. Tarihini, binaları koruyorlar arkadaşlar. O anlamda efsane.
Evet arkadaşlar, Şanzelize'ye geldik. Yavrum şöyle göster. Burası da biraz daha kalabalık. Hafif tabii ki doğal olarak. Şimdi çalışanlar vesaire, yemek saati de geliyor. Öğlen saatine geldik. Onun da biraz bir tık kalabalığı var ama gördüğünüz gibi çok sessiz. Bir de arkadaşlar Şanzelize'de fiyatları merak ediyordunuz. Aşkım şöyle Nike'ı göster. Eğer hani Nike'ın falan bu tarz e, ayakkabıdır, sivittir vesaire fiyatlarını da merak ediyorsanız buradaki Şanzelize'deki Nike mağazası üç katlı efsane bir yer. üç dört kat olması lazım sanırım. Eğer isterseniz bu tür içeriklerde yayınlarım. Eğer görmek istiyorsanız yorum bölümüne yazın arkadaşlar. O zaman şimdi ne yapalım? Şanzelize'de biraz dolaşalım. Böyle Şanzelize'deki Louis Vuitton mağazası. Yine biraz sıra var önünde arkadaşlar. Şu an pandemi olsa da yine bayağı bir sıra var. yirmi otuz kişi var önünde. Ama arkadaşlar buradan bir kere alışveriş yaptığınız zaman size bir kart veriyorlar. O kartla ondan sonra hiç beklemeden içeri girebiliyorsunuz yani. Bunu da paylaşmak istedim sizle. Bunlar genelde turistler. Yani turist de olsanız fark etmiyor. Bir kere alışveriş yaptığınız zaman buradan size bir kart veriyorlar. Bu sırayı beklemek yerine normal direkt içeri geçiyorsunuz. Yani böyle sıra beklemenize gerek kalmıyor. Şöyle göstereyim sakinken de bu tarafları. Şöyle ortalık sakin. Restoranlar kapalı zaten. Şöyle göstereyim. Burası da ünlü bir restoran. Ama pandemiden dolayı bunlar kapalı şu an. Şöyle size vitrindeki artık yeni serilerinin fiyatlarından paylaşayım birazcık. Şöyle camdan yansıyordur birazcık ama. Ne kadarmış yavrum? Evet, şöyle fiyatları zoomladım size doğru. <laughs> altı bin euro, beş bin euro öyle ufaktan çıtırdan. Şöyle. Bu tarafta da çantalar var. Onlara da bakalım. Ay, kemer güzelmiş ama yavrum bak. Şöyle çantalar var. Şöyle bot varmış. Bunlar da şöyle. Fiyatları görebilirsiniz. Bu da da dört bin yüz euro, iki buçuk, iki bin beş yüz euro öyle civarlarda ilerliyor fiyatlar ama tabii ki mağaza efsane. Evet, şöyle Hugo Boss mağazası da var. Ondan da şöyle vitrinden biraz göstermeye çalışayım.
Şöyle. Biraz yansıyor arkadaşlar ama dediğim gibi kusura bakmayın. Şöyle fiyatlarını paylaşayım. Burada da dört yüz elli euro, üç yüz elli euro, sivit iki yüz euro, pantolon iki yüz euro. Fiyatlar o civarda değişmekte arkadaşlar. Bu da tam takıya yakın bir yerde. Şöyle bayağı büyük bir yer zaten. Şöyle elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışayım. O zaman şimdi size biraz takıdan görüntüler paylaşalım. Sonra yolculuğumuza devam edelim. Evet, burada da Moncler var arkadaşlar. Her şeyden önce size binayı göstermek istiyorum. Ya dokular gerçekten güzel yani. İnanın tarihi korumak gerçekten böyle bir şey. Kaç yıllıktır hatı yani tahmin etmesi bile zor bence. Ama çok eski olduğu belli. Şöyle göstereyim. Gerçekten efsane dokular. Şöyle arkadaşlar, Dior'un mağazasındayız. Gerçekten efsane yapmışlar. Şöyle yukarıdan da paylaşayım. Işıklı. Tam bir yılbaşı hazırlığı yapmışlar yani. Şöyle elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Burada da dokular efsane. Dior. Evet arkadaşlar, takının oraya geldik şimdi. Şöyle gösterelim. Fransa'nın tarihi takısı. Onun üstüne de çıkabiliyorsunuz ama şu an kapalı ne yazık ki. Bu pandemi olayı böyle. Bu arada kameraman arkadaşımız da gelmiş. Bakın Frans kanal. B F M T V yanımızda. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten yavaş yavaş gün batıyor. Akşam trafiği yavaş yavaş başlıyor. Zaten burada genelde turistler geldiği zaman inanın herkesin burada bir fotoğrafı vardır muhakkak. Zaten benim daha önceki videolarımda da hani timelapse falan yapmak için burası bayağı başarılı. Ama araba sesi oluyor birazcık doğal olarak. Öyle. Şimdi aşağı doğru inelim. Burada da bir iki fotoğraf çekilelim aşkımla. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi restoranların çoğu kapalı ama burada sandviç vesaire, kruvasan, işte kahvenizi falan içebiliyorsunuz. Alıp dışarıda oturuyorsunuz dediğim gibi. Aşkım şöyle etrafı da gösterebilirsen arkadaşlarımız görsün. Tam takının etrafında şöyle Şanzelize'nin kenarında insanlar oturuyor şu an. Şöyle göster yavrum. Takıya zaten e, burası Şanzelize'nin başı oluyor aslında işte. iki dakikalık mesafede. Burada mesela diğer kafeler de aynı şekilde. Bazı mağazalar açık, bazıları kapalı. Dediğim gibi.
İnşallah şu işler biter de güzel günler gelir. Değil mi?
Aynen.
Şöyle burada da bvlgari mağazası var. Şöyle göstereyim. Şöyle cam mekanda da elimden geldiğince şöyle paylaşmaya çalışayım. Bvlgari böyle efsane bir mağaza Şanzelize'de aynı şekilde. O da takıya yakın. Zaten şöyle tabelasının yanında Bvlgari'yi de görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle Apple'da göstermek istedim. Size söylemiştim. Ama şimdi randevuyla alıyorlar. Zaten iPhone on ikilerin fiyatları bin yüz Euro'dan başlıyor. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Ama en azından dokusuna bakabilirsiniz. Bu bina komple Apple'ın arkadaşlar. Şanzelize'de tüm ürünlere gelip burada bakıp ziyaret edebilirsiniz. İnşallah güzel günler bir önce geldiğinde bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar ve yağmur başladı. Ee, o kadar büyük işte Rabbim. Benim işim bitti ondan sonra. <laughs> Mecbur videoyu kapatacağız. Şöyle göstereyim, herkes kaçıyor. Bilmiyorum yağmuru görüyor musunuz ama şöyle yerden göstermeye çalışayım. O zaman biz mecbur arabaya geçiyoruz. Kapanışı da orada yapacağız inşallah. Şöyle şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar böyle de elektrikler dolduruluyor. Arabalarını şarj ediyorlar. Böyle noktalar var. Şöyle sırayla. Artık yakında zaten bütün arabalar elektriklere geçecek. Ve de arkadaşlar kiralık bisikletler. Gördüğünüz gibi buradan alıyorsunuz. Bayağı bir var. Şu an tabii bunları normalde bulmak zor tabii de. Pandemi nedeniyle hepsi sırada bekliyor. Şöyle ufak fırlama makineler de var. Bunlar da kullanıp kullanıp sağa sola bırakıyorsunuz böyle. Smart. Böyle arkadaşlar arabaya doğru geçiyoruz. Yağmur nedeniyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi yağmur yağıyordu ama biz işimizi bitirdik çok şükür. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere Eyfel. Tekrar geleceğiz. Kendine iyi bak.